Bazı araba özellikleri gerçekten sürüşü kolaylaştırıyor. Ama bazıları var ki insanın direksiyon başında sinirlerini zorluyor. Mesela şerit takip sistemi kendi kafasına göre direksiyona müdahale ettiğinde ya da yıllardır sorunsuz çalışan düğmelerin yerine konulan dokunmatik ekranlar. Klimayı ayarlamak için dev bir tablet ekranına ihtiyacımız var mı gerçekten? Otomobil üreticileri çoğu zaman ihtiyacımız olmayan teknolojileri arabalara eklemeye devam ediyor. Üstelik bu özelliklerle yaşamak zorunda kalıyoruz. Bugün tasarım aşamasında elenmesi gereken ama nedense hala arabalarımızda bulunan en sinir bozucu özellikleri konuşacağız. Kemerlerinizi bağlayın, bu yolculuk biraz sinir bozucu olabilir ama eğlenceli olacak. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu izledikten sonra yorumlarınızı bekliyor olacağız. 13. Dur kalk Start Stop sistemi. Yakıt tasarrufu sağlamak amacıyla geliştirildi ama pratikte sürücüler için sadece bir baş belası oldu. Araç durunca motoru kapatıyor, hareket edince de sert bir şekilde tekrar çalıştırıyor. Akıcı mı? Hiç değil. Zamanlaması ise tam bir felaket. Diyelim ki bir kavşaktasınız, tam gaza basacağınız an motor kapanıyor. Sonra arabanız birkaç saniye ne yapacağına karar veremeden sizi orada bırakıyor. Işıklar mı? Aynı problem. Bazı araçlar kırmızı ışık 30 saniyeyken 31. saniyede stop ediyor. Diğerleri ise yoğun trafikte sürekli durup çalışıyor. Sanki araba sizin değil de kendi kararlarını uyguluyor gibi. Üstelik yakıt tasarrufu neredeyse fark edilmeyecek kadar az. Ama marş motoruna binen ekstra yük, o çok gerçek. Daha fazla tamir, daha fazla masraf, daha fazla sinir harbi. Görünüşte verimlilik sağlıyor gibi ama aslında sadece gösterişli yakıt tüketim verileri uğruna konmuş bir özellik. İyi bir sistem sürücüyle uyumlu çalışmalı. Bu sistemse direksiyon başındaki deneyimi baltalıyor. Eğer durmak gitmekten daha stresli ise belki de bu sistem hiç olmamalıydı. 12. Arabalardaki aşırı ekran kullanımı. Mercedes, BMW gibi üst segment araçlar şık ve minimalist birçok ekranla donatılmış durumda. Birçok özellik sunuyorlar ama bunun bedeli ne? Ekran fazlalığı hem sürücüyü hem de yolcuları fazlasıyla yorabiliyor. En büyük sorun dikkat dağınıklığı, sürekli ekrana bakmak sürücünün gözünü yoldan ayırmasına sebep oluyor. Arka koltuktakiler bile ekranlarla oyalandığında dikkat dağılır. Kazalarda dikkatsiz sürüş yüzünden hayatını kaybedenlerin oranı yaklaşık %8.
Alkolden sonra en yaygın ölüm sebebi. Bir de kaza anında bu cam ekranlar araç içindekilere ciddi yaralar açabiliyor. Doğru yerleşmiş bir bilgi eğlence sistemi tamam ama çok fazla ekran gereksiz ve tehlikeli. Önemli olan dengeyi sağlamak, teknolojiyi basit ve güvenli tutmak. Sonuçta hiçbir ekran yol ile aranıza girmemeli. 11. Anahtarsız giriş. Öncelikle anahtarları nereye koyacaksınız? Arabanın içinde belirgin bir yer yok. Çantanızda veya cebinizde amaçsızca dolaşıyor, kaybolmaya çok müsait küçük bir aparat haline geliyor. Artık geleneksel anahtarı kaybetmek yerine bu küçük kumandayı bulamama derdiyle uğraşıyorsunuz. Üstelik hırsızlık riski de cabası. Start-stop sistemleri hırsızlar için anahtarınızı kopyalayın davetiyesi gibi. Ustaca çalışan hackerların bu sistemleri nasıl atlattığına dair sayısız hikaye var. Bir tuşa basmanın rahatlığı yaşattığı sorunları telafi etmiyor. Geleneksel kontak sistemleri hala işini gayet iyi yapıyor. Karmaşa yok, hırsızlık riski yok. 10. Dijital gösterge panelleri. İç tasarımıyla geleceği andırsa da kullanımı genellikle karmaşık. Sürücülerin bu sistemleri yola çıkmadan önce öğrenmesi gerek ama kim araç kılavuzunu okuyor ki? Çoğu hala torpido gözünde jelatinli duruyor. Sonuç? İnsanlar ekrana rastgele dokunup menüler arasında kayboluyor, umarım doğru yere bastım diye umuyor. Bazen kışın klimayı sonuna kadar açıyorlar. Bazen radyoyu değiştirmek isterken kilometre sayacını sıfırlıyorlar. Dikkat dağınıklığı artıyor. Örneğin sesi kısmak için bile 5 alt menü dolaşmak gerekiyor. Hız kontrolü ise parlak animasyonlar, yakıt verisi ve gereksiz 3 boyutlu araç görseli arasında kayboluyor. Dijital paneller sürüşü kolaylaştırmalıydı ama çoğu zaman tam tersini yapıyor. Basit göstergelerin yerini dokunmatik karmaşa ve gizlenmiş ayarlar aldı. 9. Sürücü asistanları. Kağıt üzerinde mantıklı, şeritten çıkınca direksiyona hafifçe müdahale ediyor. Ama bu sistemler aracı sizin yerinize sürmüyor ve çoğu zaman fazla sert ya da müdahaleci davranıyor. Çoğumuz şeritte kalmayı zaten başarabiliyoruz. Yazılım ile sürücünün düşünce tarzı her zaman örtüşmediği için bu sistemler kolaylık değil, karmaşa yaratabiliyor. Yolda hızlı kararlar sürücüye aittir. Sistemler o anın inceliklerini sizin kadar iyi anlayamaz. Bu da sürüşü kolaylaştırmak yerine daha stresli hale getirir. Sürekli sizi düzelten bir araç iyi giderken bile hatalıymışsınız hissi yaratıyor. Bu da güven değil, gerginlik oluşturuyor. Eğer bir sistem olacaksa tam otonom olmalı. Aksi halde direksiyonu bize bırakın ve yolumuza karışmayın. 8.
Cam tavanlar. Cam tavanlı araçlar şık görünüyor, evet. Ama işlevsellik konusunda durum o kadar parlak değil. Açılabilir sunroofların aksine bunlar sabit. Yani temiz hava yok, sadece ışık var. Kabini daha ferah ve aydınlık gösteriyor, özellikle arka koltuktakiler için hoş bir detay. Bu yüzden lüks ve aile araçlarında sıkça tercih ediliyor. Ama bu artılar bazı önemli eksileri unutturuyor mu? Pek değil. En büyük sorun ısı. Güneşlikler ışığı tam kesemediğinden yazın iç mekan fırına dönebiliyor. Klima daha fazla çalışıyor, konfor azalıyor. Bir de güvenlik var. Araç devrilirse cam tavan kırılabilir ve içeri cam saçılabilir. Gövde güçlendirilmiş olsa da cam hala riskli bir malzeme. Gerçekten açık hava hissi istiyorsanız bir cabrio belki daha mantıklıdır. En azından havayı gerçekten hissedersiniz. 7. Masajlı koltuklar. Uzun yollarda konforlu gibi görünse de çoğu zaman gereksiz bir lüks. Hem maliyeti artırıyor, hem sistemi karmaşıklaştırıyor, hem de abartılı bir özellik olarak sunuluyor. Gerçekçi olalım. Eğer araçta saatlerce vakit geçirmiyorsanız masaja da ihtiyaç yok. Üstelik bu sistemler oldukça yüzeysel ve gerçek bir masajla kıyaslanamaz. Herkese aynı şekilde çalışan sabit programlarla çalışıyorlar. Bel ağrısı için alınsa da genellikle işe yaramıyor. Basınç seviyesi de problemli. Kimine göre çok hafif, kimine göre rahatsız edici sertlikte. Kısacası kişiye özel bir deneyim sunamıyor. Ve esas soru şu, sürüş sırasında bu kadar konfora gerçekten gerek var mı? Sonuçta spada değiliz, direksiyon başındayız, güvenlik ve performans öncelikli olmalı, değil mi? Kısacası sık yol yapmıyorsanız masajlı koltuklar daha çok gösterişten ibaret. 6. Sosyal medya ve mesajlaşma entegrasyonu. Sürüş tam dikkat ister. Ama üreticiler WhatsApp ve Facebook bildirimlerini araç ekranına taşımayı bir öncelik yaptı. Otoyolda giderken gelen bir masa ilanı mesajı gerçekten gerekli mi? Değil. Dikkat dağınıklığı kazaların başlıca sebebiyken bu tür entegrasyonlar riski daha da artırıyor. Hiçbir mesaj bir kazaya değmez. Gerçekten önemliyse kenara çekip okuyun. Bu özellik teknolojinin sınırı aştığı noktalardan biri. Arabalar sosyal medya ekranı değil, sürüşe odaklı, güvenli yerler olmalı. Eskiden sadece bazı sürücüler telefon entegrasyonundan haberdardı. Şimdi ise her araç dikkat dağıtan bir cihaz haline geldi. 5. Ambiyans aydınlatması.
Çok renkli iç mekan ışıkları havalı bir atmosfer vaat ediyor. Gerçekte ise ortaya çıkan şey dikkat dağıtan, göz yorucu bir ışık şovundan ibaret. Özellikle gece sürüşlerinde keyif değil, baş ağrısı sebebi oluyor. Asıl soru şu, araba mı sürüyorsunuz yoksa mini bir disko mu yönetiyorsunuz? Trafikte ilerlerken neon ışıkların parlamasına gerçekten ihtiyaç var mı? İlk başta eğlenceli gibi gelse de bu heyecan kısa sürede sönüyor ve geriye gereksiz bir görsel karmaşa kalıyor. Üreticiler bu özelliği lüks olarak pazarlıyor. Sözde araca şıklık ve konfor katıyor. Belki estetik olarak hoş görünebilir ama sürüşe en ufak bir katkısı yok. Hatta tam tersi odaklanmayı zorlaştırabiliyor. Özellikle ritmik değişen ya da renk geçişli ışıklar sürücüyü ya rehavete sokuyor ya da yoldan koparıyor. Yani siz yola konsantre olmanız gerekirken kendinizi rüya gibi bir ortamda sanabiliyorsunuz. Oysa bir araba gece kulübü gibi hissettirmemeli. Dördüncü, jest kontrolü. El hareketleriyle komut vermek fütüristik ama güvenilmez. Parmağınızı çevirin, sesi kısın. Fikri güzel ama ya çalışmıyor ya da yanlış komut alıyor. Sistem ne zaman devrede kestirmek zor. Kafanızı kaşıyınca müzik değişebilir, gerinirken navigasyon sapıtabilir. Sonuç? Eğlenceli ama pratik değil. Eski tip düğmeler hala çok daha net ve güvenilir. Üçüncü, butonlu vitesler. Yeni araçlarda klasik vites kolu yerine butonlar veya döner düğmeler geliyor. Ama sürücü için tuşa basmak doğal hissettirmiyor, hatta kafa karıştırıcı olabiliyor. Özellikle trafikte hızlı vites değiştirmeniz gerektiğinde bu sistemler yavaşlatıyor. Oysa eski vites kolu sezgiseldir. Tutarsınız, çevirirsiniz, geçersiniz. Evet, yer kazandırıyorlar ama bu gerçekten büyük bir kazanç mı? Üstelik elektronik sistemler bozulduğunda işiniz daha da zor. Sonuç, butonlu vitesler çoğu zaman gereksiz yenilikler gibi duruyor. Klasik sistem hala daha güvenli, pratik ve kullanıcı dostu. İkinci, sesli komut sistemi. Sesli komutlar kulağa havalı gelse de çoğu zaman işe yaramıyor. Aksan, arka plan gürültüsü ya da biraz hızlı konuşmak bile sistemi şaşırtabiliyor. Sonuç, aynı şeyi defalarca söyleyip sonunda pes ediyorsunuz. Radyo açmak istersiniz, sistem klimayı açar. Yol tarifi dersiniz, sizi manzaralı ama dolambaçlı yollara sokar. Acil durumda yardım isterken bambaşka bir komut algılayabilir. Reklamlarda geleceğin teknolojisi gibi sunulsa da gerçek hayatta çoğu zaman sinir bozucu ve dikkat dağıtıcı.
Eski tip düğmeler hala en güvenilir seçenek. Ne yanlış anlıyorlar ne de sizi delirtip yanlış yollara sokuyorlar. 1. Otomatik park sistemleri. Park etmek sürüşün temel ve en önemli becerilerinden biridir. Çoğumuz bunu yıllardır teknolojiye ihtiyaç duymadan rahatlıkla yapıyoruz. Otomatik park sistemi özellikle dar alanlarda işe yarayabilir. Ancak pek çok sürücü için gereksiz bir lüks olarak kalıyor. Üstelik bu sistemler zamanla arızalanabilir veya düzgün çalışmayabilir. Bu durumda güvenilmez bir teknolojiye bağımlı olmak riskli olabilir. Teknoloji ne kadar fazla kontrolü elimize alırsa temel sürüş becerilerimiz o kadar köreliyor ve sürücü olarak pasifleşiyoruz. Bir de kazaya karıştığınızda sorumluluk meselesi karmaşıklaşıyor. Aracınız mı suçlu yoksa otomatik park sistemi mi? Bu tür durumlarda sürücünün kontrolü bırakması sadece yeteneklerin zayıflamasına neden oluyor, sürüş güvenliğini artırmıyor. Sonuç olarak otomatik park sistemleri bazen havalı ve pratik görünebilir ama çoğunlukla ihtiyaçtan çok gösteriş amaçlıdır. Eski alışılmış yöntemlerle park etmek hem daha güvenilir hem de sürüş becerilerimizi koruyor. Sonuç: Günümüz otomobilleri teknolojiyle dolup taşıyor. Ancak her yeni özellik sürüş deneyimini kolaylaştırmıyor. Bazı yenilikler sürücünün işini zorlaştırırken dikkat dağınıklığı ve gereksiz karmaşa yaratıyor. Bizim en temel ihtiyacımız güvenli, basit ve kontrollü bir sürüş. Unutmayalım ki teknoloji sürücüyü desteklemeli, onun yerine geçmemeli ya da işleri zorlaştırmamalı. Aracınızın karmaşık dokunmatik ekranlar, sürekli müdahale eden yardım sistemleri ya da gereksiz lükslerle dolu olması daha iyi sürücü yapmaz. En iyi teknoloji, sürücünün işini kolaylaştıran, güvenliği artıran ve sürüş keyfini bozmayan teknolojidir. Bazen en basit olanı tercih etmek en iyisidir. Siz de aracınızdaki hangi özellikleri gereksiz veya rahatsız edici buluyorsunuz? Yorumlarda paylaşın, birlikte tartışalım. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.